Sayın Başkan, aynı zamanda tarım şehri olan Kahramanmaraş'ta ve tüm yurttaki çiftçiler gübre, ilaç, tohum, yem gibi girdilerin fiyatlarının artmasından rahatsızdırlar. Bu girdilerin fiyatlarına müdahale edilmesini beklemektedirler. İklim değişikliğine bağlı kuraklık gittikçe artmaktadır. Buna bağlı olarak üretim kayıpları da artmaktadır. Bu da sulamayı daha zorunlu hale getirmektedir. Özellikle kapalı devre sulama sistemlerinin kurulmasını artırıp sulama imkanlarından daha fazla çiftçinin yararlanmasını sağlama, yararlanması sağlanmalıdır. Çiftçiler tarımsal sulamada kullanılan elektrik fiyatlarının yüksekliğinden de şikayet etmektedirler. Çiftçiler elektrik borçlarının tarımsal desteklerden mahsup edilmesini istemiyorlar. Ayrıca her ay elektrik ücreti tahsilatı yapılmasını istemiyorlar. Elektrik ücretlerinin tahsilatını hasat sonrası yapılmasını istiyorlar. Tarım kredi kooperatiflerinin çiftçilerin borçları nedeniyle traktör ve tarım araçlarının haciz etmesi de çiftçilerin diğer sorunlarıdır. Bunlar yapılmamalıdır. Çiftçilerin tarımsal faaliyetleri engellenmemelidir. Üretim süreci